Evet arkadaşlar, çekiyor ve ohohoy! Oo, aldık arkadaşlar. Mısırlarımı yemleme sapanıma koydum arkadaşlar. Ve şöyle bırakıyorum. Evet arkadaşlar, çekiyor ve ohohoy! Oo, aldık arkadaşlar. Evet güzel arkadaşlar, bu büyük. Geliyor, siftahımızı yaptık. Hadi güzelim, yavaş yavaş. O büyük balık herhalde arkadaşlar, iyi basıyor ha. Evet, çiziyor. Ama hemen almayacağız. Biraz yoracağız arkadaşlar. Bakın burada. Oy. Oy oy oy, sakin sakin. Evet arkadaşlar, bu büyük işte. Gel bakalım, siftahımızı yaptık ya. Çok güzel aldı arkadaşlar. Oy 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 oy, gel. Arkadaşlar acele etmiyorsunuz. Önce balığı yormanız lazım. Biraz sonra yatıp kalacak. Yatıp kalınca ancak kepçeyle alabilirsiniz. Oy güzel. Güzelsin. Hayt, şuna bak. Arkadaşlar kepçemizi hazırlayalım. Yatmaya başladı sanki. Gel bakalım. Ya ne kadar hırçın balık. Biraz açalım. Evet arkadaşlar, geliyor inşallah. Hazır mısınız? Basket gelsin. Çok güzel aldı be. Ya bir anda hareket ediyorlar ya, bir anda. Evet arkadaşlar, yattı ve basket, işte budur.
Siftahımızı yaptık. Gel bakalım şimdi senin enine boyuna kilona bakalım. Hemen şu güvenli bölgeye gidelim. Sudan uzaklaştıralım. İlk balığımızı aldık. Şurada bunun yeri var. Takıyoruz. Makinamızı açalım. Ve hazırız. Bakalım sen ne geleceksin. Oo arkadaşlar bakalım. Evet, 1150 grama yakın. Bir de enine boyuna bakalım. Evet, gel bakalım kuzu. Resmen bir kuzusun ya. Nasıl sert. Şuna bakın arkadaşlar. Boyu posu o kadar yok ama sert balık iyi çekiyor. Evet, hemen dudağın ucuna şöyle metremizi koyuyoruz. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu balık 44 santim boy. Enine bakalım ama eni biraz yok gibi. Evet, 11 santimde eni var. İğnemizi ağzından çıkartalım. Nereye saplanmışsın? Heh. Şuradan girmiş. Arkadaşlar bu iğnemden çok memnunum. Resmen fiyat performans iğnesi. Bu iğne ile ilgili bilgileri inşallah videonun altındaki açıklama bölümüne tıklarsanız görürsünüz. Yıllardır kullanırım. Evet, gel bakalım arkadaşlara kendini bir göster. Evet arkadaşlar, balığımız burada işte. Oo, şuna bakın arkadaşlar. Çok güzelsin ya. Arkadaşlar bu balık 20 santimde olsa göreceğiniz budur. 80 santim olsa da göreceğiniz budur. Çünkü ben bunu kameraya göre bakın yaklaştırıp uzaklaştırıyorum. Onu tam şöyle size rahat görebilirsiniz diye kamerayı oturtuyorum. Şimdi arkadaşlar bu balık limit üstü. Sazanda limit 40 santim. Ama fazla enli olmadığı için, biraz da büyük olmadığı için ben bunu salacağım. İnşallah daha büyüklerini yakalarız. Hadi bakalım. Seni gönderiyoruz. Güzel sazan. Ya çok vahşi çektin ha. Hadi bakalım. Yallah. Arkadaşlar iğneye yemi nasıl taktığımı göstereyim. Mısırı şöyle tuttuğumuz zaman üstünde ve altında zarlar var. Daha sağlam durması için bu zarların ikisinden de geçiriyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar kaç tane takıyorsunuz derseniz iğnenin aldığı kadar takıyorum. Çünkü ne kadar çok yem balığın o kadar çok cezbedilmesi demek. Bir de arkadaşlar küçük balıklar şu uçlardakileri alıyor. Şunları. Geriye şu gövdedekiler kalıyor. Onlar da bizim diğer balıklar alıyor. Kaç tane aldı? 2, 4, 6. Yemleri bu şekilde diziyorum. Tesbih gibi.
İğnelerimizi atmadan önce arkadaşlar mutlaka zilimizi alıyoruz. Evet, yemlerimizi tazeledik arkadaşlar. Tekrar atalım. Şimdilik uzağa atmıyorum arkadaşlar. Hemen şu yakına atı veriyorum. Şöyle atıp bakın tam orada zaten suyun derinliği fazla değil. Evet, oturdu. Evet, hadi. Arkadaşlar peşini bırakmaz inşallah. Küçük balık gibi çekmedi çünkü çok güzel götürdü. Bekliyoruz. Kalamanın sesini bekliyoruz arkadaşlar. Misine gidiyor diye tasmalasaydım boşaydı yani. Evet ya, sonunda be. Aa, arkadaşlar nasıl sündürüyor. Oy. Evet, zevke hazırız. Yavaş yavaş sarıyoruz. Ve buraya doğru geliyor, çiziyor. Kamışın ucunu eğiyor. Gel bak. Oy oy, sakin. Sakin ve hareketlisin. Güzel. Oy oy oy, sakin. Sakin yavrum. Sakin. Oo, yorul. Bakın bakın, işte bu zevk. İşte balıkçının en büyük zevki kalama açılmasıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sağa sola bunu yoruyoruz. Bakın yukarı çıkmak istemiyor. Yorul yavrum. Nereye gideceksin he? Evet, evet. Evet, aç kalamayı güzel. Yorul bakalım. Misine de sıkıntı yok inşallah. Hadi da. Of. Hadi. Evet arkadaşlar, yeter herhalde. Biraz daha güçsüz basmaya başladı. Şimdi bir basket yapalım. Geldi artık, yeter. Evet, gelsin ikinci basketimiz. Hop. Basket. <laughs> Gel bakalım, üçlük gibi bir şey oldu bu. Gel güzelim. Hemen en boy kilo yapalım. Bakalım kaç kilosun sen. Evet, hazırız. Geliyor. Dur. Sakin yavrum. Sakin. Heh.
850-900 gram. Küçük ama nasıl hareketli baksanıza. Resmen çiziyor, kalama açıyor. Bir de enine boyuna bakalım. Ya sen bu küçük halin nasıl bu kadar hareketlisin? He? Hemen kuyruğunun bittiği yere metremizi koyuyoruz. Dur yavrum sakin. Hemen ölçelim. Geliyoruz. Evet, bu da 39 santim boy. Enine bakalım. Eni de 10 santim. Çok hoşsun be. Gel arkadaşları selamla bakalım. Yüzünü görsünler. Ay, şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Küçücük haliyle ne güzel basıyor değil mi? Ve seni salıyoruz güzelim. Senin büyümen lazım. Büyü de gel, tamam. Haydi bakalım. Teşekkürler. Yemlerimizi tazeledik arkadaşlar. Tekrar yakına atalım bakalım. Şurada dursun. Gel bakalım üçüncü, seni bekliyoruz. Arkadaşlar size uzaktan düzenimi göstereyim. Hava ısındığı için şemsiyemi açtım. Sabah tavlarına geliyorsanız mutlaka yanınızda şemsiye olması gerekir. Kalın şemsiye kullanmama rağmen bakın şemsiyemin üstünde benim eskimiş bir montum var. Bu montu balık avlarında kullanıyorum. Onu şemsiyenin üstüne serdim ki güneş de benim aramda koyu bir gölge olsun. Hadi. Evet arkadaşlar gidiyor ha. Bakın misina oynuyor. Evet. İşte bu. Oy oy oy. Çok sertsiniz, çok güzelsiniz ya. Arkadaşlar bu sazanları bu yüzden seviyorum işte. Bunları yakalamak çok zevkli oluyor. Aa, gelmem diyor. Gel bakalım. Nasıl süzülüyor? Oo, iyi oy. İşte bu poz. İşte bu. Çok güzel atladın be. Oy oy. Kalamayı açışa bak. Heyecanlı. He? Hadi yavrum gel. Hemen kendini sazlıklara sokar. Arkadaşlar sazlıklara gelince fazla heyecan yapmıyoruz. Yavaş yavaş. Bakın 100 lira 100 lira ben onu şu anda yoruyorum. Ve hazırız. Üçüncü balığımız da geldi çok şükür. Av güzel gidiyor arkadaşlar be. Umarım siz de bu zevki yaşıyorsunuzdur benimle birlikte. Hadi. Bak ya hala yatmadı ha. Evet arkadaşlar geliyor ve basket.
Çok iyiydim be. Üçüncü de geldi. Çok iyi, çok iyi. Küçüklerle uğraşırken uğraşırken büyükler aradan kapıp gidiyor. Hemen tartalım seni. Hemen yerimize takıyoruz ve hazırız. Geliyor. Hı. Ne kadarsın bakalım. O arkadaşlar, bu balık 1 kilo. Bir de enine boyuna bakalım. Henüz trofeler teşrif etmedi. Onları bekliyoruz. Gel bakayım güzel sazan. Yani şu haliyle nasıl hareketli ya arkadaşlar. Hemen şöyle koyduk. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu balığımız 41 santim. Limit üstü bir balık. Bir de enine bakalım. Enin ne kadar senin? İşte eni dar arkadaşlar. Eni fazla olsa alırım ha bu balıkları da. Hiç göz doldurmuyor. Eni de 10 santim. 1 kilo. Hadi bakalım. Seni şöyle yavaşça çıkartalım. Arkadaşlar iğneyi biraz daha fazla yutsaydı aparatım var. Onunla çıkartacaktım. Hadi bakalım gel. Şöyle arkadaşlar yüzünü göster. Ve seni suya gönderelim. Biraz büyü de gel. Kilolan, tamam mı? Gel bakalım güzel sazan. Ama ne güzel zevk yaşatıyor değil mi arkadaşlar? İlla trofe avlamak marifet değil. Bunun zevki bizim için çok önemli. Teşekkür ederiz. Git bakalım. Ya inşallah buraya trofeler gelecek ya. İçim öyle doğuyor. Ya şöyle önüne doğru atıyoruz. O kadar müsait ki arkadaşlar. Baksanıza. Biraz sonra hava iyice ısınır. Bunlar serinlemek için bu suyun başına gelirler. Veya yemlenmek için. Bakalım büyükleri nerede, bekliyoruz. Arkadaşlar bugünkü menümüzde ekmek arası haşlanmış yumurta ve peynir var. Biraz yiyelim, gözümüzün önü açılsın. Ava devam edelim. Çayımız da var. Arkadaşlar yakınlarda küçük balık da beni çok rahatsız etti. Şimdi inşallah ortaya doğru atacağım. Bu yemimiz. Bakın şu sol ileride sazlıklar var. Onlara doğru yaklaşacak inşallah. Bakalım. Evet. Bakın attım. Ve gidiyor. Orada da biraz durgunluk var. Bekliyoruz.
Evet, işte bu. Vay, ta nereye götürmüş. <laughs> Ay, çok zevkliydi ya. Ama çok uğraştı arkadaşlar. İndir kaldır, indir kaldır. Nereye gittin? 5 gramlık ağırlık. Evet arkadaşlar. Oo, şuna bakın, ağır gibi arkadaşlar bu. El yavrum. Hoppa. İyi iyi. Bak bu da ağır ha. Hadi gel yavrum. Gel bakayım, seni eve götürecek kadar büyük müsün? Evet arkadaşlar, geliyor. Ağır abi takılıyor ha. Şuna bakın, havaya kalkmıyor arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Evet, geliyor. Bakalım. Evet. Evet. Yavaş. Yavaş. İyi iyi. Evet arkadaşlar, bu daha iyi ya. Bakın biraz enli gibi duruyor. Yorul yavrum, yorul, yorul. Sakin, sakin. Arkadaşlar nasıl hırçın ya. Çok zevkli. Oy, kalamayı aç. <laughs> Yavrum yorul, yorul. Yorulmadan almam seni. Heh. Bırak kendini. Evet arkadaşlar, alalım artık. Gel bakalım. Dördüncü basketimiz geliyor arkadaşlar. Hazırız. Ve evet, yere yattığına göre. Oy oy oy. Hala, hala bırakmamış kendini. Evet arkadaşlar, basket geliyor ve hop, basket. Oho, çok iyisin. Hemen en boy kilo yapalım. Gel bakalım. Evet, hazırız arkadaşlar. Ve gelsin kilolar. Hadi bakayım. Hayret be. O kadar basmıyor arkadaşlar. 900 gram falan bu. İlginç. Hemen enine boyuna bakalım. Gel bakalım. Hoppaş. Çok hırçındın. Allah Allah. Gene standart ha. Bakalım enine boyuna yavrum senin. Kuyruğunun bittiği yere koydum. Heh, şöyle. Vay be, ötekiyle aynı ha. Şuna bak. 41 santim arkadaşlar. Eni de 10'usa ötekinin kardeşi demek ki. Evet. Eni 10'u biraz geçiyor ama 10 diyelim. Eni 10. İyi de seni de salalım bari. Bugün nasibimiz bu ufaklıklardan. Bakın arkadaşlar, iğne ne güzel girmiş. Gel bakalım. Aa, bunu biraz parmakla çıkartmak zor arkadaşlar. Size aparatımı göstereyim. Çok kullanışlı bir aparattır. Bu şekilde balık yuttuğu zaman zarar vermeden iğneyi balığın ağzından çıkartmaya yarıyor. Bakın şu şekilde teli büküyorsunuz. Şöyle burgulu. Nasıl kullanıldığını göstereyim.
Şu burduğumuz telin ucundan ağrı misineyi şöyle doluyorum. Bakın içine doğru giriyor. Ve misinamız halkanın içinde. Şimdi bunu balığın ağzına sokuyoruz. Evet, şu anda iğneyi hissettim. Ve balığı tutup yavaşça geri dayanıyoruz arkadaşlar. Pıt. Hemen aldı. İşte bu kadar. Şimdi seni salalım. Allah Allah. Ya bunların büyükleri nerede ya? Şuna bakın arkadaşlar. Işıl ışıl ama ya. Normalde biliyorsunuz arkadaşlar bunlar limit üstü. Rahatlıkla alabiliriz ama av videolarını takip edenler bilirler. Biz pek bu standartlardaki balıkları almıyoruz. Biraz büyük olması lazım. Yürü bakalım, büyü de gel. Hop. Arkadaşlar şu sistemle tutuyorum. Burada 5 gramlık kurşunumuz var. Sonra fırdöndü var. Fırdöndüğümüzde 2 tane lider dediğimiz misinaya monte edilmiş iğnemiz var. Tekrar şöyle uzak mesafeye doğru atacağım. 5 gramlık ne kadar gidebilirse. Onu da yapmak için arkadaşlar akıntıya bırakıyorum. Akıntı zaten 5 gram olduğu için onu rahatlıkla sol dipteki sazlıklara yaklaştırıyor. Hadi bakalım. Bak, tam akıntıya düşürdüm arkadaşlar. Misinam bomboş. Kalamamın kilidi bile açık ve gidiyor. Şimdi yavaş yavaş sazlıklara doğru yanaşır. Evet arkadaşlar iyice gerdi. Hazırız. Bakın götürüyor. Kalama sesini dinleyin ve evet. Evet işte bu. Vay, 5. de geldi arkadaşlar. Oo, nereye götürüyorsun? Nereye götürüyorsun? Bu da ırmağın ortasına doğru götürüyor arkadaşlar. Şuradaki sazdan kurtaralım. <laughs> Evet, ta nereye gitti arkadaşlar, şuna bakın. Gez yavrum gez. Gel bakalım. Bu sayede yoruyoruz seni. Hop. Hadi yavrum. Oo, oy oy. Sakin, sakin. Sakin. Güzel gidiyorsun. Yoruldun mu yani? Yok, daha varsın, daha var. Arkadaşlar biraz daha sabredelim. Sonra 5. basketimizi de yapalım inşallah. Oy oy, sakin sakin. Arkadaşlar kalama ayarınızın çok iyi olması lazım. Bakın, balık aşırı derecede bastığı zaman misinanın kopmasını istemiyorsanız kalamayı hafiften açık bırakın ama fazla da değil. Bakın iyice yoruldu.
Hadi. Ya şunun harekete bak ya. Çok hareketli ha. Evet, şimdi kepçemizi alma zamanı da. Eyvallah, kepçeyi arkada bırakmışız. Dur yavrum, seni biraz açayım. Ya kepçeyi yerine koymazsan böyle uğraşırsın işte. Hı. Tamamdır arkadaşlar, hazırız. Şimdi basket yapabiliriz. Yorulmadın mı daha ya? Şuna bak hala. Evet, 5. gel bakayım. Hazır. Hop. Hadi. Allah'ım nasıl da basıyor hala ya. Evet arkadaşlar ve basket. İşte budur. <laughs> Yavrum ya. Güzeldi arkadaşlar. Ya uzak mesafeden gelmeye başladılar ha. Baktım arkadaşlar kısa mesafede küçükler bizi rahatsız edip duruyor. Uzağa deneyeyim dedim, geldi ha. Hadi bakalım. Bakalım sen ne geleceksin. Evet, hazırız. Ve dur, dur yavrum. Sakin. Bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar, bu da 1130 gram. 1100 gram. Güzel. Şimdi enine boyuna bakalım. Güzel çektin be. Evet, bunda biraz en var. Boy yok da en var arkadaşlar bunda. Arkadaşlar bunlar gümüş renkli sazanlar. Bunların eti çok güzel, çok lezzetli oluyor. Kokusu falan da olmuyor. İçi tertemiz. Hemen bakalım. Şuraya koyduk ve geliyoruz. Vay be, tam 40 santim arkadaşlar bu. Tam limitsin ha. Ama senin enin var gibi. Bu da 11,5 12. 12 santim eni var. İşte bu yüzden kilolu geldi. Şimdi sen alacak mıyız, salacak mıyız yavrum? Beni tereddütte bıraktın. Birkaç tane alıp arkadaşlara, komşulara falan mı götürsem acaba? Alalım be, yesinler ya. Hı? Almayayım mı seni? Neyse hadi salıyorum. <laughs> Gel. Ya 5 tane geldi. 5'i de hemen hemen aynı arkadaşlar. Anlaşmışlar gibi. Ama tutması, onu çekmesi çok zevkli. Evet, şöyle yapalım. Hı. Bakın arkadaşlar, ışıl ışıl. Salalım bari. Beşinciyi de salıyoruz ya. Elde var 0. Zevkten dört köşeyiz ama en azından şu trofelerden bir tane alsaydık. Yürü bakalım.
Bu sefer kepçeyi yerine koymayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kepçe çok önemli. Trofi falan gelse işimiz yaşlı yani. Arkadaşlar yemlerimizi hazırladık. Tekrar şöyle akıntıya doğru bırakalım. O bizi sazlıklara doğru götürsün. Hoppaş. Evet. İyi, orada da akıntı var. Tamam. Orası da güzel. Bekliyoruz. Küçük küçük değişler başladı arkadaşlar. Evet, zıplattı. Hazırız. Hadi yavrum, güzelce al git onu. Sürpriz balıklar. Her an bir cayırtı kopabilir. Diyen ne acaba? Evet evet. Ya nasıl <laughs> oynuyorsun ha? İşte bu diyen küçüktü.